İlişkiye girdik. Bir de korunmamıştık. İlk defa girdim yani. Böyle bir şey de beklemiyordum da.
Yuh, Allah belanı versin lan senin. Ailemizin yüz karısısın lan sen.
Evet arkadaşlar, birazdan babamı çağıracağım. Kız arkadaşımı hamile bıraktım şakası yapacağım. Bakalım nasıl bir tepki verecek. <clears throat> Baba!
Ha.
Bir gelir misin ya? Bir şey konuşacağım da seninle.
Hayırdır oğlum?
Vallahi baba, şer bu sefer, hayır değil. Kapıyı da kilitleyeyim de.
Allah Allah.
Annemler duymasın, ilk sana söylemek istedim. Baba, <clears throat> biliyorsun Uludağ'a gitmiştim ben bir ay önce.
Evet.
Orada biriyle tanıştım baba, turist, biliyorsun İngilizcem değil. Arkadaşla ediniyorum. Gecesinde kız beni odasına çağırdı. Ve birlikte olduk baba. İlişkiye girdik. Bir de korunmamıştık, ilk defa girdim yani. Böyle bir şey de beklemiyordum da.
Yuh, Allah belanı versin lan senin. Ailemizin yüz karısısın lan sen.
Baba ya.
Terbiyesiz herif. Yapılır mı lan bu?
Baba bir dur açıklayayım baba, Allah'ını seversen ya.
Neyini açıklayacaksın oğlum daha? Neyini açıklayacaksın?
Kız hamile kalmış. Bugün mesaj attı.
İyi bok yedin.
Baba yapma, gözünü seveyim ya.
Yapılır mı oğlum böyle ya? Biz böyle bir aile miyiz lan biz?
Ben de böyle bir şey beklemiyordum baba ama şeytana uyduk, genciz. Böyle bir şey ilk defa yaptık. Ne yapmam gerekiyor?
Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah ya bak.
Kız hamile kalmış.
Ya oğlum biz sana güvendik oğlum. Ben dedim hayırlı bir evlat için ha, elimden geleni ardına koyma, ben sana destek çıktım. Bunu mu yaptın lan? Şerefsiz herif.
Baba lütfen yapma sen de, gözünü seveyim. Bana öneri ver. Ben ne yapacağım? Kız şimdi gel diyor, hamileyim diyor. Gidip bakmamız lazım çocuğa diyor. 2 aylıkmış. 2 ay önce gitmiştim zaten. Orospu şimdi söylüyor bana hamile olduğunu 2 aylıkken. Şimdi kürtaj da yapamayacağız. Benim bebeğim mi olacak? Ben ne yapacağım şimdi?
Ne halin varsa gör lan. Böyle bir terbiyesizlik yapılır mı?
Yapma baba Allah'ını. Şuraya otur 2 dakika bir lütfen otur, gözünü seveyim ya.
Neye oturacağım oğlum? Neye oturacağım?
Gelip tokat atıyorsun oğluna ya.
Hayvan herif. Ha şimdi seni ayağımın altına alacağım oğlum. Yapılır mı lan öyle şeyler?
Baba bir gecelik anlık bir şeyde şeytana uyduk, genciz, hayatta böyle.
Adam ol diye seni okuttum, okullara gönderdim, özel dersler verdim sana, şey yaptım. Bunu mu yapıyorsun lan?
Baba beni affet Allah rızası için. Bir daha zaten böyle bir şey olmayacak.
Aile fertlerinin hepsi gözü senden lan, bir meslek sahibi bir adam olacak mısın? Böyle mi lan?
Haklısın baba. Ama şu an ne yapmam gerekiyor? Elim kolum bağlı, kızı engelleyeyim, ortadan mı kaybolayım, bir yerlere mi gideyim? Ya kız polise giderse?
Giderse gitsin. Bak başının çaresine, ne yapacağım? Ben ne yapacağım?
Beni destekliyor mu yoksa beni atacağım mı yani beni?
Beni atacağım oğlum, sen neyini destekleyeceğim lan? Yaptığın bu terbiyesiz şeyleri mi destekleyeceğim?
Öyle değil yani. Yardımcı olacak mısın bu işi çözmemde? Ne yapmam gerekiyor? Baba çok pişmanım baba.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah, şuna bak ya.
Ulan ben de diyorum. Ya Hakan böyle şeyden senden hayatta beklemezdim ya. Hayatta senden beklemezdim ya.
Baba vallahi
Ulan bizi hayal kırıklığına uğrattın lan bizi.
çok pişmanım baba. Bir daha böyle bir şey olmayacak ama bu işi vallahi çözmemiz lazım. Hayatımın bağrındayım. Üniversitemin son senesi. Ne yapacağım? Allah'ını seversen ya. Mezun olup iş sahibi olmak istiyordum.
Şunun yaptığına bak ya. Şunun yaptığına bak ya.
Kamera şakası baba.
Ey Allah senin iyiliğini versin la.
Lan benden böyle bir şey bekler.
Gene sen niye lan böyle bir şey yaptın la?
Baba kameraya bak. Kamera orada.
Ya herif ya.
Benden böyle bir şey bekler misin baba ya?
Ey Allah'ım ya Rabbim ya.
Gözünü seveyim akıllı.
Lan sen ne adamsın lan bizi.
<laughs> Arkadaşlar çok sert bir tokat geldi.
<laughs> Allah'ım ya şuna bak.
Vallahi uzun zamandır babamla böyle bir tokat yemiyordum.